Evet, şu anda triger kayışımızı bağladık. Elimi çek bakayım. Bu arada da şurada ben size aracın sentesini göstereyim. Bu 1.5 Renault'larda, 1.6'larda da bu şekil. Dizellerde. Şu anda bakın ensantrikte bir noktamız var. Şurada bir kitleme yerimiz var. Burada dişliden direkt silindir kapağına geçiyor. Kayışımız üzerinde işaretin tek ensantrik buraya gelecek. Şöyle göstereyim. Şuraya. Pompada bunlar avredir ama tekrar biz yine ayarlıyoruz. Mazot yakıt pompasının işareti buradaki çizgiye gelecek. Şimdi alt krankı göstereceğim. Alt krankın kitlemesi bunların ön taraftadır da oraya sökmeye gerek yok. Bakın şu alttaki çizgi de buradaki noktaya gelecek. Şimdi ben bunun montajını yapıyorum. Bir diğer husus da kranktaki kama yeri üste gelecek. Yani motorun üstüne doğru gelecek. Bu şekilde bunların sentesi oluyor. Ama ön tarafta da kilitleme yeri var. Onu kilitlemeye gerek yok. Bu şekilde basit oluyor. Krankın şu kama yeri Renault'larda her zaman hafif çapraz üste doğru gelir. Ne yaptık? Kayışta çizgi vardı. Bu noktaya geliyor. Üst tarafa geçelim tekrar. Ensantrik kitlemesi. Şöyle kamerayı yapalım. Ensantrikte şöyle civatımız var. Buradan silindir kapağına geçiyor. Diğer hususta kayıştaki nokta buraya geliyor. Yakıt pompasının işareti de üst tarafa gelecek. Bu çizgiye gelecek. Şurada kayışın ayarını yapacağım ben size. Sen şöyle bir tut. 6 ay yeni ver bana. Bir de 13 yarım ver. Bilyanın üzerinde de sen öyle bir saniye tut bakayım. 6 aydan 13 yarım ver. Şu anda şu göster. Bu şu anda eski bilye. Bakın şurada ok işareti var. Ok işareti yönüne doğru ayar vereceğiz. Şimdi yenisini ben bağladım. Yani şu işarete göre aşağı gelecek şimdi. Şu işaret buraya gelecek. Şimdi yenisi üzerinde göstereyim. Sen de ışığı tut şöyle bir. Bir saniye. Öteki taraftan tut istersen, ben buradan çalayım. Sen de az bir şey kay şöyle. Bakın. Alyanı taktık. Alyanı bir geçirelim. Çıkartayım. Az daha şey yapmam lazım. Bir saniye. Şurada ok işaretini göstereceğim bak şurada. Işığı tam şuraya tutar ya. Bakın şurada ok işareti. Şöyle o şekilde. Bak geldi, yok az şey yap.
Telefona yana bak. Şu anda getirdim. Bak onu iyi akıl ettin. Onu çalım ben bu şekilde gelecek. Bu şekilde sıkacağız. Ya uç o yarığa gelecek. Şimdi sıkalım ayarımızı. Bunların sente işareti bu şekilde oluyor. 1.5'lerde, 1.6 dizellerde. Bu şekilde sıktık. Onu sıktıktan sonra kayışı bir iki defa şöyle bir esnetelim. O işaretini tekrar sen bir göster. Oynama yapıyor mu şu anda?
Nasıl şuraya oynama yapıyorsa.
Tamam. Aynı işaretine göre değil mi? Esnetme.
Evet.
Biraz kaydı aşağıya ama bir şey olmaz usta.
Tamam. O hafiften bir şey olmaz. Milimden bir şey olmaz. Bu şekilde. Ayarını sıkacağız. Biraz da toplama devam ediyor. Bittiği zaman ben size tekrar videoya kaldığım yerden devam edecek.